Selam millet, yeniden Walking Dead evrenine hoş geldiniz. Özlediğimiz günlere geri döndük sonunda. Bu videoda sizlerle The Ones Who Live dizisinin ikinci bölüm fragmanını inceleyeceğiz ve neler olabileceğini tahmin etmeye çalışacağız. Bu bölüm önümüzdeki pazar günü yayınlanacak. Sizlerle az önceki videomda da bahsettiğim gibi bölüm incelemesinin hemen ardından yayınlayabilirsem fragman incelemesi yayınlayacağımı söylemiştim. Her hafta bunu bir rutin haline getirip pazartesi günleri, en kötü ihtimalle salı günleri fragman incelemelerini paylaşmak istiyorum. Ayrıca bunun yanı sıra yine sizlerle bu hafta içerisinde yayınlamak istediğim pek çok video var. Mesela açılış jeneriğini incelemek istiyorum. CRM ile ilgili farklı detaylara değinmek istiyorum. Tüm bu videoları da sizlerle bu hafta içerisinde hızlı bir şekilde paylaşmaya çalışacağım. Eğer ki sizler de Walking Dead evreni ile ilgili en özel videolara erişim sağlamak istiyorsanız lütfen kanalımı takip etmeyi ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Ve şimdi hazırsanız ikinci bölümde bizleri neler bekliyor hep birlikte bir göz atalım. Ama devam etmeden önce lütfen birinci bölümle ilgili bu videoda da önemli spoilerlar olduğunu unutmayın. Bu yüzden videoya devam etmeden önce önemli spoilerlara maruz kalacaksınız, bilmenizde fayda var. Öncelikle ikinci bölümün adı Gone olarak belirlenmiş ve hatırlarsanız birinci bölümün ismi de Years'tı. Ve yine ilginçtir ki üçüncü bölümün başlığı da By anlamına geliyor. Yani Years Gone By, yıllar geçti anlamına gelen bu ifade Walking Dead World Beyond'un ilk bölümüne bir gönderme niteliği taşıyor bu ilk üç bölüm. Rick ve Michonne'un birbirlerini görmeyeli yıllar oldu ve bu harika fikir ve bence çok iyi işleyecek. Böylelikle de bizler aslında şunu söyleyebiliriz ki ilk üç bölüm bu iki karakterin yıllar geçmesine rağmen birbirine karşı olan özlemini işleyecek. Bu bölüm Michonne'un bakış açısına odaklanacak, bir sorun bulmaya çalışacak ve Alexandria'dan ayrıldığı sıralarda neler olduğunu göreceğiz. Onu yeni grupla tanışırken göreceğiz ve bu grup hakkında daha fazla şey öğreneceğiz. Bölümün ilerleyen kısımlarında Michonne bir CRM helikopteri görüyor ve onu düşürüyor. Sonra Rick'le yeniden bir araya geliyorlar. Bu Michonne'un bakış açısıyla ilginç bir hikaye olacak. Bölümün nasıl ilerleyeceğini ve birinci bölümle nasıl bağlantılı olacağını merak ediyorum. Rick ve Michonne'un yeniden bir araya gelme anına kadar her şeyin nasıl ilerleyeceğini göreceğiz ve umarız ki bölüm bu şekilde bitmez. Açık konuşmak gerekirse ikinci bölümle ilgili tek endişem Michonne'un Rick'i bulmasıyla bitmesi ve bu sonun birinci bölümle aynı olması. Michonne'un hikayesini takip etmek elbette güzel olacak ama aynı sonla tekrar karşılaşmak biraz can sıkıcı olacaktır. Bu fragmanda Rick'in bir fotoğrafı var ve CRM'deki dairesine geri dönmüş gibi gözüküyor. Bu nedenle geri döneceğini düşünüyorum ama fragman her zaman gerçeği yansıtmayabilir. Yine fragmanda Michonne'un Rick'i bulmaya çalıştığı birçok sahne var. Bu bölümün büyük bir kısmı Michonne'un geçmişine ve motivasyonlarına odaklanacak gibi görünüyor. Birinci bölümde çok fazla geri dönüş vardı ve bu biraz beklenmedik bir durumdu. Yapımcılar Walking Dead'i ilk defa izleyenler için bu dizinin keyifli olabileceğini söylüyorlar. Bu doğru olabilir ama geri dönüşler yine var ve izleyiciye geçmişi hatırlatmaya çalışıyor. Fragmanda yeni karakterler de var. Bu isimlerden biri Ned. Ned adındaki bu yeni karakteri fragmanda görebiliyoruz. Piroteknikte uzman olan Ned'in helikopterin düşürülmesinde rol oynayacağını düşünüyorum. Michonne ve Ned'in helikopterde füze kullanarak bir grup Zombiyi havaya uçurduğunu görüyoruz. Muhtemelen bu helikopter Rick'in içinde olduğu helikopterdi. Bu durumda Rick'i de öldürebilirlerdi ama bizler biliyoruz ki birinci bölümde böyle bir şey gerçekleşmesi pek olası değil. Fragmanda Michonne'un kaldığı bir çiftlik görüyoruz. Bu sığınağın dizinin ilerleyen bölümlerinde yer alacağını düşünüyordum ama ikinci bölümde de göreceğiz gibi. İkinci bölümle ilgili en çok merak ettiğimiz şey kesinlikle Rick'in geleceği olacak. Rick ve Michonne kaçmayı başarırsa CRM'i ve oradaki isyanı geride bırakmış olacaklar. Rick, Okafor tarafından isyanı başlatmak için getirilmişti ve Okafor öldü. Ama Pearl Thorne ve diğerleri bu mücadeleyi devam ettirmek isteyecektir. Rick'in bu hikayede bir rolü olacak ve belki de 3. bölümde onu tekrar göreceğiz. İkinci bölümün özellikle Michonne'un Rick'i bulma çabasına odaklanacağını ve Rick'in dönüşüyle ilgili ipuçları vereceğini düşünüyorum. Fragmandaki bazı unsurlar kafa karıştırıcı olsa da 3. bölümde Rick'in hikayesinin nasıl devam edeceğini merak ediyorum. Fragmandan anladığımız kadarıyla ilk başta kaçmaya çalışan Michonne ve grubu daha sonra burayı daha iyi bir yer haline getirmeye karar verecekler. Acaba bu CRM'deki isyanın başlangıcı mı olacak bilmiyorum. Belki de bu bölüm Portland'da geçecek olabilir. Fragmanda Rick'in yeni bir fotoğrafı var. Bu da bize Rick'in bu bölümde düşündüğümüzden daha fazla yer alacağını gösteriyor. Michonne da Rick'le yeniden bir araya gelecek. Fragmanda yine CRM'in Michonne'un grubuna saldırdığını görüyoruz. Diğer iki karakterin bu saldırıda öleceğini düşünüyorum. Ned hayatta kalabilir ama diğer ikisinin şansı yok gibi gözüküyor. Michonne, CRM'in saldırısını gördükten sonra Rick'in hayatta olduğunu öğrenebilir. Onu bulmak için ipuçlarını takip edecek ve sonunda rastgele onunla karşılaşacak olabilir diyebiliriz. Bu fragmanda Michonne'un aylakları öldürdüğü ve bir röportaj yaptığı sahneler de var. Bu röportaj CRM tarafından mı yapılıyor yoksa Michonne yaşadıkları hakkında bir hikaye mi anlatıyor bilmiyoruz. Bu bölümün yapısına baktığımızda ise ikinci bölümün ilk bölüm gibi yapılandırılacağını düşünüyorum. Rick'in geçmişine odaklanan ilk bölümün ardından bu bölümde de dediğim gibi Michonne'un hikayesine odaklanılacaktır. İkinci bölüm için gerçekten çok heyecanlıyım. Rick ve Michonne'un buluşması ve diğer karakterlerin yeniden bir araya gelmesiyle ilgili daha fazla bilgi edinmek için sabırsızım. Yapımcıların Rick ve Michonne'un buluşmasına gereken özeni gösterdiğini düşünüyorum. Bence bu büyük ana odaklanıyorlar ve hikayeyi sadece bir araya gelmeye indirgemiyorlar. Dizinin ilk bölümü harikaydı. Bölümün yapısı ve hikayenin işlenişine baktığımızda ikinci bölümün de hoşuma gideceğini düşünüyorum. Şimdilik söyleyeceklerim bu şekilde. Eğer ki birinci bölümü izlediyseniz veya izlemediyseniz hiç fark etmez. Sizlerle çok önemli, özel, detaylı bir video hazırladım. Kanalımda bunu bulabilirsiniz. Birinci bölümün derinlemesine inceledik. Sizler de Walking Dead evreniyle ilgili daha fazla içerik istiyorsanız lütfen kanalımı takip etmeyi ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.